Bu ülkenin en iyi futbolunu oynayan takım kim? Herkese bunu gösterdik. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Onları alnlarından öpüyorum. Hak ettiğimiz bir galibiyet elde ettik. Nasıl futbol oynadığımızı herkese gösterdik. Hafta sonu İstanbulspor maçına bütün taraftarlarımızı o stat, belki de bu sezonun en kalabalık maçı, şampiyonluk maçına bütün taraftarlarımızı davet ediyorum. Ve biz şampiyonluk maçına çıkacağız. Bu takım bunu hak ediyor. Gerçek şampiyon kim olduğunu herkese bu akşam gösterdik. Hafta sonunda İstanbulspor'u Allah'ın izniyle doksan dokuz puanla yine rakibimizin oynayacağı maçı bekleyerek sonucuna katlanacak.
İsmail Hoca soyunma odasına geldi. Bana farklı konuştu aslında. Ee, yani burada ne konuştu bilmiyorum. Bana daha farklı bir şekilde iki takımın da çok başarılı olduğunu söyledi. Yani hep onu söylüyoruz. Ben de söylüyorum. İki takım da çok başarılı bir sezon geçiriyor. Puan rekoru kırarak geçiyor. Yani geçen sene de buna benzer bir şey aslında yaşamıştık. Ee, eğer biz Fenerbahçe'yi kendi sahamızda son maçta üç sıfır yenmesek o maçtan sonra da buna benzer şeyler konuşulacaktı. Bugün buna konuşmayı, bu tür şeyleri tabii ki yani ben şöyle söylemek istiyorum. Tam olarak ne dediğini bilmediğim için sizin sorunuz üzerinden gidiyorum. Ben dinlemedim, takip de etmedim. Sizin sorunuz üzerinden gidiyorum. Ama iki taraf için de bence önemli bir sezon geçiyor. Puan rekorları kırılıyor, galibiyet rekorları kırılıyor. O yüzden çok emek verdik. Yani yirmi beş Haziran'da biz antrenmanlara başladık. yirmi beş Temmuz'da maçlara başladık. Çok büyük emek verdik. Emek verdiğimiz için de çok başarılı olduğumuz için de rakibimizin altı puan önündeydik bugün maça çıkarken. Bugün de yine üç puan önündeyiz. İnşallah yine şampiyonluğumuzu yaşayacağız. Dediğim gibi iki takım için de yani bu sene kim şampiyon olmazsa zaten kimseyi başarısız sayamazsınız. Bunu geçen sene de söylemiştim. Yani geçen sene biz seksen sekiz puan ortalaması puanla bitirmiştik. Fenerbahçe ve Beşiktaş da çok yüksek puanla, şampiyonluğa yakın puanla bitirmişti. Birine sekiz puan, birine yaklaşık on veya on iki puan fark, on puan fark atmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ama dediğim gibi o puanlar da belki şampiyonluk puanıydı. O yüzden e, yani çok emek var. E, bu emeğin karşılığında da gerçekten e, başarılı bir Galatasaray takımı var. Güçlü bir Galatasaray takımı var. Bunu da ligdeki e, kazandığımız maçlarda oynadığımız oyunla net bir şekilde gösterdik. Hedefimiz tabii ki bir sonraki maçı da e, kazanarak yine şampiyonluğumuzu ilan etmek istiyoruz. Ama e, futbol bu. Futbolun içerisinde her şey var. Yani bugün de e, şanssız bir şekilde yani belki iki takım içinde net pozisyonlar ortaya çıkmadı. Bizim bir Barış'la kafa vuruşumuz var. Yani yüzde yüz gol pozisyonu olarak. Rakibimizin de ilk yarı bir Fred'le e, bulduğu pozisyon var. Onun dışında e, net pozisyon maçta çıkmadı. Bir de gol pozisyonunda tabii kornerden e, yaptığımız bir hata sonrası yediğimiz gol var. Onun dışında çok fazla net pozisyon çıkmadı. Yani ama dediğim gibi yani çok emek verdik, çok çalışıyoruz. E, iki takım da çok emek verdi. İki takımın da e, emeğine hepimiz saygı duymamız gerekiyor.